Herkese merhaba arkadaşlar. Köydeyiz, köylüyüz. Gezmeye devam ediyoruz. Sizinle birlikte güzel bir inceleme yapacağız şimdi. Terk edilmiş bir köy evini inceleyeceğiz. Daha doğrusu evden ziyade bir çiftlik burası. Birçok bölümü olan. Güzel bir gezi olacak. Birçok tarihi eser göreceğiz. Biz ufak bir inceleme yaptık daha öncesinde. Sizin de beğeneceğinizi düşünerek kayda almayı planladık. Şimdi kaydımıza evimizin girişiyle başladık. Şu gördüğünüz alan evimizin garajıymıştı arkadaşlar. Şimdi biz buradan içeri gireceğiz. Bahçemiz buradan başlıyor. Ve sizlerle teker teker odaları, katları hepsini inceleyeceğiz.
Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bones. My love, welcome home. Isn't it lovely, lovely, lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely, lovely, lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely, lovely, lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bones. My love.
Hadi başlayalım. Bahsettiğim ev şu ilerideki iki katlı olan ev. Tabii bu eve bağlı birçok bölüm var. Mesela burası evin garajıymıştı. İçeride pek bir şey görünmüyor. Zaten kapısı da kilitli. Ağaçları köylüler kesiyor maalesef. İzinsiz kesildiğine inanıyorum. Burada evimizin çeşmesi varmıştı. Gördüğünüz gibi tabii ki de akmıyor. Böyle bir çe- çeşmesi varmıştı.
Burası bahsettiğim garaj kısmı. İçeride pek bir şey yok. Şurası da garajmıştı. Hani burayı açmak istemiyorum arkadaşlar. İçinde ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Ama dediğim gibi burası eski bir garaj. Hala kullanılmakta olabilir. Ama öyle bir durum yok çünkü görüyorsunuz bu yani bayağıdır buraya girilmemiş. Yerde ayak izi bile yok. Örümcek ağları bile yerinde duruyor. Bu sanırım bir pancar motoru. Ben pek anlamam ama. Şurada aletler var. Burada odalar var. Burada eşyalar var. Buraya girmeyeceğim. Burada eşyalar olduğu için. Burası evin garajı arkadaşlar. Burayı es geçiyorum. Kapımızı örtelim. Biz evimize geçelim. Videoyu kesmeyeceğim. Hep birlikte görelim ne varsa. Evimizin bir diğer girişi burası. Garaj kapısı falan burada. Ağaçları kesmişler dediğim gibi. Bu eve ait ağaçları kesmişler. Burası çeşmemizdi. Burada bölümler var. Evimiz ilerideki yer. Burası eve bağlı bir bölüm. Burayı da inceleyeceğiz. Ağacımızı daha yeni kesmişler. Bahçesi böyle kocaman bir bahçesi var. Bir sürü ağırı, ahırı, kümesi falan olan bir yermişti. Geniş bir bahçeye sahip. Şimdi ilk evimize girerek başlayalım. Bakın arkadaşlar, dikkatinizi çekmek istediğim asıl nokta evimizin merdivenleri, girişi. Şöyle bir girişini göstereyim önce. Böyle bir girişi varmıştı. Üç odalı bir yer. Şimdi asıl görmenizi istediğim nokta evimizin tarihi. Görünüyor mu bilmiyorum ama duvarda bin dokuz yüz yetmiş yazıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi elli sene önce bu evler terk edildi. Ben bu köylüyüm, biliyorum tarihçesini. elli senedir buralara uğrayan olmadı. Şimdi biz evimize gireceğiz. Kapı bile zor açılıyor. Burası giriş bölümü. Şöyle bir alan var. Birkaç eşya var. Sigorta vesaire. Elektrik varmış evimizde. Hala sigortaları duruyor. Böyle bir koltuk var. Birkaç eşya var. Penceresi. Şöyle bir duvarda gözü var. Ondan sonra böyle bir odası var.
Ondan sonra bir de burada bir odası var. Buraya bakalım bir de. Böyle bir penceresi var. Yine koltuğun devamı. Böyle bir penceresi. Duvarda böyle bir bölme. Böyle bir bölme daha. Bunlara niş deniyordu sanırım. Burada pek bir durum yok. Evimiz yıkılmaya başlamış. Camdan görüntüyü verelim. Dışarısı böyle görünüyormuştu. Burada elektrik düzeneği. Burada bir şey yok. Diğer odaya geçelim. Diğer odada dikkatinizi çekecek bir ürün olduğuna eminim. Burada iki adet kanepesi varmıştı. Burada duvarda bir yine iki raflı bir gözü var. Koltukları cama perde çakmışlar. Kim bilir ne zaman çaktılar, kaç yıl önce. Ama bir daha asla uğramadılar. Burada bir gazete var arkadaşlar. Ben hiç dokunmadım. Burada gördüm. Direkt sizinle birlikte inceleriz diye. Bakın tarihini çekiyorum. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan beş. Birkaç haber başlığı göstereyim. Yine gündem Fenerbahçe tabii ki. Şöyle içine bakalım. Birkaç karikatür var. Bir terör haberi. Bir otomobil çıkmış arkadaşlar. Fiyat tablosu var burada. Günümüzde otomobil fiyatları oldukça tartışılıyor. Buradan da fiyatlarına bakabilirsiniz. Şu an ben buna zaman ayıramayacağım. Ama otuz bin T L'den başladığını görüyorum. yirmi dokuz bin T L'ye falan başlıyor sanırım. Araç Europa Broadway tarzı bir araç. Gösterdiğim gibi tarih yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan beş. Birkaç borsa haberi var. Merkez Bankası haberi var. Böyle haberleri var. Doların durumu var sanırım. Ben pek incelemedim gazeteyi dediğim gibi. Bu gazeteyi alacağım ama buradan. Bu bildiğin artık tarihi eser olmuş. İsteyene verebilirim. Veya satabilirim. Bilemiyorum şimdi değerini. Sonuçta yirmi beş senelik bir gazete.
Böyle bir haber. Spor haberi. Başbakan Tansu Çiller. Seçim zamanları falan olabilir çünkü genelde siyaset haberi var. Tarih dediğim gibi bin dokuz yüz doksan beş, yirmi beş sene öncenin haberi. Bu gazeteyi ben buradan alacağım arkadaşlar. İsteyene verebilirim. Yani koleksiyoncular olabilir, antikacılar veya bugün de doğmuş olan varsa, bugünün haberlerini merak ediyorsa bu gazeteyi ona verebilirim. yirmi beş sene önce gazetesi. Duvarda böyle bir küçük camımız var. Koltuklarımız var. Koltukların içine bakalım. Koltukların içinde hiçbir şey yok. Burada bir şey yok. Ama içeride de gazeteler var. Onlara bakamayacağız. Çünkü yapıştırmışlar koltuğa. Onlar artık kalsın orada. Altına bakalım. Altları da boş. Gördüğünüz gibi. Bunun da altına bakalım. Bu da boş. Hiçbir şey yok. Bu ev böyleydi. Tavanı falan dökülmeye başlamış. Ev göçüyor yavaş yavaş. Duvarda niş var. Bunlar, bu, bu bölümlerin adı nişti sanırım. Duvar oyularak dolap ve raf benzeri böyle kullanıma açılmasına niş deniyordu diye biliyorum. Her neyse, bu evden çıkabiliriz artık. Burada en dikkatimi çeken benim gazete olmuştu. Duvarda böyle bir askılığı varmıştı. Burası büyük ihtimal mutfak zaten. Bu tür evlerin direkt girişi mutfak olarak kullanılıyordu. Bu evimizden artık çıkabiliriz. Çıkışımız yine aynı şekilde bizi böyle bir alan karşılıyor. Merdivenlerde falan tarih yazılı. bin dokuz yüz yetmiş yılına ait. Direkt taştan merdivenler, çok güzel yapısı var. Ben çok seviyorum böyle yapıları. Burada böyle bir alanı var. Taşlı bir balkon. Burada bir taş var. Evimiz bu şekilde. Bahçesi çok güzel, dümdüz arkadaşlar. Yemyeşil, bir sürü ağacın olduğu. Burada ahırı varmıştı, yıkılmış, girmeyeceğim. Şöyle size şuradan göstereyim ne olduğunu. Burası yıkılmış bir ahır. Ondan sonra gezmemize devam edelim. Dikenler insan boyunu aşmış. Düşünün artık ne kadar zamandır buraya kimsenin uğramadığını. Dikenler insan boyunda. Buradaki alanlar full göçmüş. Artık ahır mıydı, kümes miydi orasını bilemem ama göçmüş yani full. Ağaçlar bile artık yıkılmış. Dikenleri görüyorsunuz. Yani insan boyundalar. Aralıksız devam ediyorlar. Bizim asıl inceleyeceğimiz ev burası. İki katlı. Dört daireden oluşuyor sanırım.
Burada bir alan vardı, göçmüş. Burası böyle. Burada bir bölmesi var. Buralar hep göçmüş. Tek ayakta kalan birazcık evin kendisi olmuş. Bunun da odalarına gireceğiz. Odaların içlerini inceleyeceğiz. Bakalım girmediğimiz, dikkatimizi çekmeyen bir detay olduysa şimdi videoda birlikte karşılaşacağız. Dediğim gibi videoyu hiç kesmeyeceğim. Başladığım gibi devam ediyorum. Hani tüm gerçekliğiyle görün diye buralardan bayağı zor geçiyorum. Hava da çok sıcak. Arkadaşlar burası da evin kuyusu. Burada kuyu varmıştı. İçinde hala su var, ben görüyorum. Hani size nasıl göstereyim bilmiyorum ama burası kuyu. Buradan suyunu buradan karşılıyormuş tabii ki. O zamanlarda su nerede diyeceğim ama bu köyde hala su yok arkadaşlar evlerde. Onun dikkatini çekerim. Burası da kuyuymuştu. Bir taş atalım. Biraz kurumuş ama burayı açtan yine suyunu karşılarız. Burası evin kuyusuymuştu. Uzatmayalım. Şuradan devam edelim. Bu evimize girelim artık. Dikenler bayağı acıtıyor. Dilerseniz ilk odamızdan, ilk kattan başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Girişimiz bu şekilde. Bir tane penceresi var. Evimizin bir diğer girişi de böyleymişti. Buraya artık bayağı bir çöp falan atılmış yıllardır. Şimdi devam edelim. İlk odamıza girelim. Bakın kapıda hala kilidi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir kapı yapısına sahip. Buradan açılmıyor. Buradan açıyoruz. altmış beş numaralı daireymiş. Burada pek bir şey yok. Burası zaten yıkılmış gördüğünüz gibi. Burası tek odadan oluşuyormuştu. Burası yıkılmış. Burayı burada gösterecek bir şeyimiz yok. Buradan çıkalım. Yan daireye geçelim. Burası ocaktı. Burada yemeklerini pişiriyorlardı. Görüyorsunuz örümcek ağlarını vesaire. Ben buralara yıllardır uğramamış. Burada ne yemekler pişti kim bilir. Burası camımız. Bir tane daha camımız var. Burası as-, evin asıl oturma alanıydı sanırım. Kapının kulpu bile örümcek <laughs> bağlamış. Örümcek var. Kapılar da zor açılıyor. Buraya girdik. Ev oldukça serin ve birçok sinek ve arı var. Burada bir dolabı var. Dolapta bile tarih ve isimler kazılı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bin dokuz yüz yetmiş bir falan yazıyor.
Burada isim yazıyor, tarih yazıyor. Yani yaklaşık bir elli sene öncenin olayı bunlar. Duvarda yine bir rafımız var. Hani pek gidemeyeceğim. Çok fazla örümcek ağı var. Yine rafımız var. Burada bir penceremiz var. Yan odaya bakan bir pencere. Burada yine bir tandır yeriymişti burası. Burada ekmeklerini vesaire yapıyorlardı. Burada bir kapımız var. Buraya girelim. Burada da burası da gayet serin ve sesimiz yankı yapıyor. Duvarda bir bölmesi var. Burada bir bölmesi var. Burada penceresi var. Çok güzel bir. Buraya büyük ihtimal televizyon koyuyorlardı çünkü ben öyle hatırlıyorum, eski evlerde televizyon böyle yukarıda duruyordu bir raf üzerinde. Burada bir bakın ne kadar ıssız yer olduğunun ispatı, bir kuş yuva yapmış. İçerisini göremiyorum ama şöyle göstereyim. Burada da bir böyle bir alan var arkadaşlar. Ben bu alanın duş aldıkları alan olduğunu düşünüyorum. Fakat bir farklı bir amaçla kullanın, kullanıp kullanmadığına dair bir fikrim yok. Sizin varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben duşakabin tarzı bir yer olduğunu düşünüyorum. Burasının da yani farklı bir amacı olduğu aklıma gelmiyor ama böyle bir alan. Kilitli, kapalı ve içerisi böyle. Hani o zamanlarda duş için kullanılıyor olabilirmişti. Çok da güzel bir yapı. Evin içinde böyle bir bölme. Burada bir askılığı var yine. Tabii ki yerler kerpiçten. Evimiz kerpiç arkadaşlar. İç Anadolu'da başka malzeme yok zaten. Camımız bu şekilde. Elektrik varmıştı. Hemen onu göstereyim. Zaten şeyi görüyorsunuz. Düzeneyi sökmüşler. Şuraya bakalım. Boştu diye hatırlıyorum ama. Evet, boş. Böyle bir alan. Bir raf atıyorsun. İçine eşyanı koyuyorsun. Eski insanda dolap ne gezer? Şurayı tekrar açalım. Ama kapalı mıydı biz bulduğumuzda? Kapatıp kapalı bırakalım. Nasıl bulduysak öyle bırakacağız arkadaşlar. En ufak bir eşya bile almayacağız. Çünkü sonuçta burası terk edilmiş de olsa hala birinin mülkü. O yüzden biz dokunmayalım. Zaten kayda değer bir şey de yok. Bizim sadece göstermek istediğimiz şey tarihi yönü. Burayı da kapatalım. Kapalı bulmuştuk sonuçta. Şimdi videomuzu kesmeden devam ediyoruz. İkinci kata çıkacağız ama merdivenler yani çökmek üzere arkadaşlar. Çok ince bir yapısı var. Yani şunu görüyorsunuz, çok ince. Buradan böyle devam ediyor. Bastıkça eğiliyor. Yani o yüzden iki kişi çıkamayacağız.
Ben şöyle yavaştan çıkıyorum şimdi bastığım yerlere dikkat ederek. Çünkü çok zayıf ve bayağı sallanıyor adım attıkça. Bir de size yukarıdan manzarayı göstereyim şimdi. Evet, ikinci kata çıktım. Manzaramız bu şekilde. Kocaman bir bahçesi var. Burada bir artık ahır mı olarak kullanıyordu. Ambar mıydı? Kömürlük müydü orasını bilemem. Bir sürü ağacı var, meyvesi var. Yani bahçesi çok güzel. Şurası kuyuydu. Burada böyle bir alanı var. Bu evlerin hepsi bu eve aitti arkadaşlar. Yani gayet zamanı şartlarını düşündüğümüzde çok güzel bir bahçe ve eve sahiplermişti. Burada bir penceremiz var. Burada bir tane daha penceremiz var. İki penceresi var bir odada. Şimdi burada yine iki tane daire var. Burayı inceleyeceğiz. Duvarda böyle bir süsü var arkadaşlar. At nalı. At nalı çakmış. İnanışı neydi bilmiyorum ama duvarda bir at nalı var. Şimdi biz ilk evimize girelim. Bakın yerde bir ufak kertenkele var. Sanırım birilerinin rahatını bozduk. Her neyse. Bu da ikinci katımız. Görüyorsunuz evimiz manzarası böyleymiş. Burası göçmüş artık. Sokağa bakıyormuştu. Burası sokak. Burası yine duvarda bir bölme, bakın. Kilit sistemini görüyorsunuz. Şöyle yaptığınız anda açılıyor burası. Hala tertemiz ama. Burası duvarda bir oyma sadece. Buraya eşyalarını koyuyorlardı, abur cubur vesaire. Dolapları olmadığı için. Yine evimizde elektrik tabii ki varmıştı, sökülmüş. Burada bir yine yan odaya bakan bir pencere. Burası büyük ihtimal yine ocak olabilir burada. Bakın kapısı kapalı. Kapının açılma sistemi, buraya basıyorsunuz açılıyor. Çok akıllıca bir sistem. Buraya bastığınız anda bakın kapı böyle. Buraya basıyorsunuz. Büyüklerim daha iyi bilir. Kapımız açılıyor. Yani basit bir sistem ama çok kullanışlı. Görüyorsunuz. Yine elektrik sistemini söktüklerinde kalan parçalar. Burada yine büyük ihtimal televizyon vardı. Duvarda üçgen bir raf. Penceremiz. Yine duvarda bir oymamız, iki raflı. Yine arkadaşlar az önceki gösterdiğim gibi böyle bir bölme var. Hani şöyle göstereyim bir son kez uzaktan. Evin bir köşesini böyle ayırmışlar ve kapatmışlar. Benim aklıma duşakabinden başka bir şey gelmiyor. Büyük ihtimal burada duş alıyorlardı. Burası yine göçmüş tabii ki gördüğünüz gibi. Burası sokağa bakıyormuştu.
Böyle şöyle yakından göstereyim. İçeriye pek girmek istemiyorum çünkü çok fazla örümcek ağı var. Böyle soba kurmuşlar. Soba deliğimiz var. Yerimiz tahtadan gayet sağlam. İki adet penceresi varmıştı. Manzaramız ise bu şekilde. Bütün her yeri görebiliyorsun. İkinci kattasın zaten. Bahçen dümdüz. Her yere bakıyor. Çıkalım buradan da. Burada da bir penceresi varmıştı. Şimdi son bir odamız kaldı. Oraya da bakalım. Dikkat ederek gidelim tabii. Görüyorsunuz zaten çoğu yeri çökmüş ve çökmek üzere. Çünkü bu tahtalar elli yıllık arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir anda aşağıda bulabiliriz kendimizi. Balkonu böyle devam ediyormuştu. Ama orada bir giriş yok. Çok güzel bir balkonu varmıştı bence. Buraya oturursun, akşama kadar burayı ince izleyebilirsin. Yani ben olsam öyle yapardım. Çok güzel bir balkon ve manzara. Kocaman bir bahçem var. Bir sürü alanın ve çocuğun varsa. Burası göçmüş arkadaşlar. Burada bir şey göstermeye gerek yok. Burası da iki odalı bir yermişti. Burası göçmüş. Girmemekte fayda var. Burası göçmüş ve göçmekte üzere. Buradan çıkalım. O yüzden burada gösterecek bir şeyimiz yok. Son kez bir manzaramızı göstereyim. Videomuzu hiç kesmeden bütün şeyi çektik. O yüzden bayağı da yoruldum anlatırken. Şimdi son göstereceğim şey ise arkadaşlar evimizin bir çatı katı var. Bakın görüyorsunuz, buradan çatıya çıkılıyor. Orada ben düşünüyorum ki çeşitli eşyaları vardı. Ben daha önce hiç çıkmadım. Ben orada eskiden kalma eşyalar olduğuna inanıyorum. Bunu bir sonraki videoda incelemeyi düşünüyorum. Çünkü videomuzun süresi çok uzadı. Şu an yirmi iki dakika olduğunu görüyorum. Ama büyük bir alan inceledik. Hiç kesintisiz. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Burayı da bir sonraki videoda birlikte inceleriz. Çıkan eşyalara bakarız. İnşallah güzel tarihi eser niteliği taşıyan şeyler yakalarız. Sizler de onları görmüş olursunuz. Bizim videomuz bu şekildeydi. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz siz de bana destek olabilirsiniz abone olarak. Böyle videoların da devamını istiyorsanız ben incelemekten zevk alıyorum. Size de izlettirmekten zevk duyarım. Köyümüzde zaten bunun gibi evler oldukça fazla. Ben her gün birine giriyorum. Eğer beğenirseniz size de bunları çekebilirim. Merdivenimiz bu şekildeymişti. Buradan ineceğiz.
Bayağı güzel bir evmişti ama terk edilmiş sonuçta. Dediğim gibi arkadaşlar çatı katını inceleyeceğim ben. Bunu yarın incelerim büyük ihtimal. Veya bugün incelesem bile videosunu daha sonra atarım iki video halinde. Videomuz bu kadardı. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Bir de arkadaşlar son bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza isim arıyoruz arkadaşlar. Eğer aklınızda güzel bir isim olursa abone olup yorum yaparsanız beğendiğim herhangi bir ismi veya en çok beğenilen ismi kanalın adı yapacağım. Bu da aklınızda olsun. Yorum yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bugün Arefe'ydi. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.